Namaz kılmak için camiye gelenler için melekler dua ederler. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır.
Благословляют кого?
Melekler birbirinize namaz kıldığı yerdeyken Allah'ım onu kutsa, Allah'ım ona merhamet et ve melekler onun abdesti bozuluncaya kadar böyle yaparlar. Melekler ön safta namaz kılanları kutsarlar ve bu bizi namaza erken gelip ön safta yer almaya teşvik ediyor.
Ходить на намаз пораньше.
Melekler namazda saflarını devamlı kılanlara, boşlukları dolduranlara hidayet verirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah ve melekleri safı devamlı olanlara kutsarlar ve saftaki boşluğu kim doldurursa Allah onu bir adım yükseltir. Melekler hastaları ziyaret edenleri ve dini ilim arayanları kutsarlar.